Yoksa Duymadın mı kanalının
Bu videoyu izleyelim, sonra Walking Dead geçeceğim. Çünkü yoksa duymadım izlememize.
muhteşem izleyicileri.
Zekanızı gerilettiği bildiğiniz sekiz inanılmaz şey. Ben bir number one'ı söyleyeyim sana. Number one'ı söyleyeyim. Full ekrandaysa çıkıp şu kısma bakabilirsin. U R L'ye.
Hoş geldiniz. Daha önce I Q testi yaptırdınız mı? Zekanız sandığınızdan on kat daha az olabilir. Üstelik sebebi günlük hayattaki sıradan şeyler. Ama üzülmeyin. Bugünkü video I Q seviyenizi tekrar yükseltmenize yardım edecek. Hazırsanız başlıyoruz.
Erkeği bitiren beş şey.
Abi Holocaust Show gelsin mamamını mamını servis.
sekiz numara. Sabahları şeker yemek. Ballar, reçeller, Nutellalar olmadan kahvaltı edemiyorsanız kötü haber. Sizi aptallaştırıyorlar.
Ben hiç sevmiyorum sabahları tatlı şeyleri. Bak bu zeki, zeki de yani aptallaşmadığına ilgili number one şey.
Şekerin insan vücudu için zararlı olduğunu söylememe gerek yok. Şeker beyin fonksiyonlarını yavaşlattığı için özellikle sabahları tüketmek güne başlamak için iyi bir seçenek değil.
Tabii. Tabii.
Harvard Üniversitesi'nde fareler üzerinde yapılan deneyde şeker ağırlıklı beslenen fareler incelendi.
Tabii.
Bunların diğerlerine göre daha yavaş, daha unutkan ve öğrenme becerileri daha zayıf olduğu görüldü. O yüzden o çikolatayı şimdi yavaşça yere bırakın. yedi numara. Cep telefonu. Evet, maalesef kolumuzun bir parçası haline gelen cep telefonları zekamızı geriletiyor.
Abi aslında zekanı geriletmekten kastın yani cep telefonu, sosyal medya falan bu dope, dopamin salgılamanı falan e, içine sıçmıyor mu yani Instagram'da gezmek sürekli? Scroll down yapıyorsun, sürekli beynini meşgul ediyorsun ve dopamin salgılıyorsun. Telefon bayağı o yüzden zararlı.
Neden mi? Çünkü artık düşünmemize veya hatırlamamıza gerek yok. İhtiyaç duyduğumuz her bilgiye saniyeler içinde ulaşabiliriz. Yol mu bulamadın? Haritaya bak. Bir şey mi unuttun?
Doğru kullanmak lazım yani cidden.
Google'a sor. Yani beynimizi daha az kullanıyoruz ve çalışmayan demir de paslanıyor. Unutkanlık, konsantrasyon sorunları, uykusuzluk ve sosyal çevreden uzaklaşmaya sebep oluyor. Arkadaşlarınızla buluşup da konuşmak yerine herkesin telefona odaklandığı anlar size
Bu, bu yalan ya. Ben hiçbir zaman arkadaşlarımla buluştuğum zaman herkesin telefona baktığını hatırlamıyorum ya. Bu bence bir şehir efsanesi. Böyle bir şey. Cep telefonu değil de sosyal medya dikkatini dağıtıyor. Sosyal hayata odaklanmanı engelliyor. Bir müddet sonra odan kaçmaya başlıyor. Cidden salaklaşıyorsun. Evet evet. Yani cep telefonuna <clears throat> kolpa atmak şey yani buradaki büyük sıkıntı sosyal medya ya. Hızlı yani hızlı tüketilebilen sosyal medya özellikle Instagram, Twitter bu tip şeyler bayağı beyninin içine sıçıyor ya.
de yabancı değildir eminim. altı numara. Multitasking.
Çağımızın en çok aranan çalışan özelliği. Bunu gururla C V'nize yazarsınız. Ama aslında kurtulmamız gereken bir özellik. Çünkü bir işi bitirmeden diğerine atlamak beynimizi strese sokuyor. Aynı anda birden fazla işle ilgilenmek yaratıcılığın azalmasına ve hatırlama güçlüğü çekmemize sebep oluyor. Ben beyaz yakalı değilim, endişelenmeme gerek yok diye düşünüyorsanız şunu dinleyin.
Six Ok. Six Ok en şey ya işte.
Günlük
Abi multitasking ama yani ne bileyim zeka göstergesi de değil mi? Ama odağını zayıflatıyor doğru yani. Bir, bir tane şeye tam fokuslanamıyor insanlar.
hayatta telefonlar ve sürekli gelen bildirimler başka bir iş
Ya ben ben de küçüklüğümden beri yapamıyorum ben onu. Hiperaktivite olduğundan dolayı yani. Asla tek bir şeye odaklanamıyorum hiçbir zaman yani.
yaparken sizi bölerek tam olarak
Ama şey değil yani, bir işi bitirmeden diğerine başlamak değil yani multitasking.
multitasking yapmanıza sebep oluyorlar. beş numara televizyon izlemek.
Televizyon izleyen var mı ya zaten?
Hadi ama Seçil, bize ilginç bir şeyler söyle dediyseniz durun. Televizyona aptal kutusu denir, bunu biliyoruz ama şimdi size gerçek sebebini açıklıyorum. T V izlerken çok dikkat etmenize gerek yoktur. Beyin olup biteni algılamak için çaba sarf etmez ve buna alıştıkça zeka kıvrımlarınız da azalır. Örneğin kitap
Sana te- <laughs> sana televizyon izleyen insan beyni göstereyim mi chat? <laughs> İzleme. Puduk beyin.
Kitap okurken odaklanmanız, satırları takip etmeniz ve düşünmeniz gerekir. Ama televizyon izlemek öyle değil. Saatlerce
Ama bu da genellemek yani. Televizyon. Şimdi ben bir tane şey e, bununla alakalı bir şey okumuştum. Mesela film izleyen insanları ikiye ayırıyorlar, anladın mı? Film izleme türlerine göre. Bir kitle var film izlerken hiç böyle filme odaklanmayan, öyle arkada işte film geziyor, dolanıyor, oradan telefona bakıyor, bir şeyler okuyor falan. Yatış filmcisi, anladın mı? Bir e, kitle de tamamen o filmin hikayesine odaklanıp kendini yani oraya kaptırıyor. Full fokusunu oraya veriyor. Bu da onunla alakalı. Şu an dediği işte ikinci şey oluyor. Televizyon ses olsun diye açanlar oluyor.
boş boş bakabilirsiniz bile. İşte bu da uzun vadede konsantrasyon sorunları yaşamanıza sebep olur.
Abi film açtığın zaman filmi izlemeyen insanlardan gerçekten uzak durun ya. Ben hiç, hiç sevmiyorum o tip insanları. Film izleyelim diyorsun birlikte. O tarzdaki insanlar böyle sürekli konuşmaya çalışıyor. Telefona falan bakıyor. Ya ne bileyim yani, film izliyorsun. Film izleme aktivitesinde film izlenir yani. Ha?
dört numara loş ışık.
Yok artık dediğinizi duyuyorum. Mum ışığındaki romantik
Lok, loş ışık mal yapıyor.
yemekler de mi yasak? Hayır değil. Bundan kastım
Ah haber izleyen maymun beni de gösterir misin?
sürekli loş ışığa maruz kalmak. Çalışırken, okurken veya yemek yerken. Farelerde yapılan deneyde dört hafta boyunca loş ışığa maruz kalanların beyindeki hipokampus bölgesinin yüzde otuz oranında zayıfladığı ortaya çıktı. Bu bölge
Ben boku yedim oğlum o zaman. Loş ışık müthiş bir şey ki.
yön bulma ve hatırlamadan sorumludur. Yani beynimiz
Şimdi sen diyorsun ki bana beyaz floresanla oturayım evde ha?
karanlığı sadece uyurken sever. Bu yüzden zekanız için yaşadığınız alanların yeterince aydınlık olduğundan emin olun.
Yep, floresan gang.
üç numara, çok çalışma.
Anladık, gerizekalıymışım ben.
<laughs> Ben de gerizekalıyım ya. Ama bu yüzden değil.
C V'de güzel duran ama aslında hiç de iyi olmayan bir özellik daha. Haftada kırk saatten fazla çalışmak sadece beyni değil tüm organlarımızı kötü etkiliyor. Evet biliyorum, yaşadığımız dönemde az çalışarak geçinmenin bir yolu yok ama gerçek bu. Yapılan araştırmalar bunu kanıtladı. kırk yaşın üstündeyseniz ve haftada yirmi beş saatten fazla çalışıyorsanız yavaş yavaş
<laughs> Haftada yirmi beş saat günde kaç oluyor lan? yedi saatten fazla oluyor galiba.
zeka pırıltılarınızı kaybediyorsunuz. En ideali part-time bir işte çalışmak ama kader utansın.
Sev Usta sen otuz iki yaşındasın.
iki numara, sosyal izolasyon.
beş saat falan mı? dört beş saat mi ediyor?
Hayatımızda karantina varken bunu söylemek için doğru zaman olmayabilir ama gerçeği saklayamam.
Quick maths.
İnsan sosyal bir varlıktır.
kırk saat yedi saate falan tekabül ediyor.
Ve bu yüzden beyin sağlığımız için diğer insanlara ihtiyacımız var. İnsanlardan haz etmiyor ve yalnız olmayı seviyor olabilirsiniz. Ama uzun süre insan etkileşiminden uzak kalan kişilerde takıntılı düşünceler, halüsinasyonlar ve hatırlamada güçlük gibi sorunlar ortaya
Wow. Ya evet, bu çok üzücü bir şey mesela. İnsanın sosyal bir varlık olma zorunluluğu çok beni yoruyor yani. Olmuyor, ben bir dönem yani böyle kendi başıma güzel vakit geçirebilirim ya falan kafasıyla ee, yaşa, sonra kafayı yediğini fark ediyorsun bir ay sonra. <laughs> Karantinada falan da en fazla o oldu mesela. Kafayı yiyorsun ya. Tyler Durden geliyor bir hafta sonra yanına.
çıkıyor. Yani beynimiz kalabalığı seviyor. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz.
Sonunda delirirsin yani tek tek yaşıyorsun.
bir numara.
Chat var yeter. Do- ya bir şey değil mi bu arada? Hakikaten karantinada e, yayınlar bir tık beni toparladı yani. Gerçi Sena'yla da konuşuyorduk. Sena ve chat olmasa kafayı yerdim. Ölürdüm büyük ihtimalle karantinada.
Hava.
Evet.
Nefes aldığımız havadan değil, gökyüzünden bahsediyorum. Uçakta uzun süre vakit geçirmek maalesef sağlığımız için faydalı değil. Uçuş personelleri üzerinde bir araştırma yapıldı.
Sıkıntı yok bunda ya.
on yıldır uçuş görevlisi olarak çalışanların yüzde altmış yedisinde hafıza kaybı, stres ve baş ağrısı gözlemlendi. Bunun sebebi yeterli oksijen alamamak. Oksijen moleküllerinin akciğerimize ulaşması için gerekli bir basınç miktarı vardır. Yüksek irtifadayken ise bu basınç azalır. Her ne kadar uçaklar içerideki hava basıncını insan sağlığına uygun şekilde ayarlıyor olsa da
Tamam, bu zaten en en son derdimiz <laughs> en son derdimiz olacağız. Şey, pilot olacak varsa sadece bunu takar.
uzun vadede negatif etkilerinden kaçamıyorsunuz.
Problem yaşar bununla ilgili.
Yani çok geziyorsanız uçak yerine alternatif yolları düşünmekte fayda
Pilotlar mal mı?
var. Bu maddelerden kaçını yapıyorsunuz?
Yani. O zaman milyarderler de o yüzden mal. Değil mi? Çok, çünkü çok fazla uçak yolculuğu yapıyorlar. Böyle düşününce. Makes sense. <clears throat>